Merhaba arkadaşlar, Doğa Gezgini T V kanalına hoş geldiniz. Doğa Gezgini'nin eşiyim ben, Nazmiye Özden. Bugün köy evimize, balkonumuza demir yapılıyor. Eşim Doğa Gezgini. Balkonumuza bugün demir yaptırıyoruz.
Büyük karların orada bu oyuncaklar çıksın abi.
Ustamız da Alaaddin Bey, soy ismi Demir, kendisi demircilik yapıyor. Alaaddin Bey, nasıl buluyorsunuz bu işi yapmak? Kolay mı, zor mu?
Çok kolay.
Size göre kolay.
Bana göre.
Allah kolaylık versin. Düşecek orası, düşürebilirsin. Sıva inecek.
Bana göre kolay.
Burası yıllardır kayınpederimin yattığı evdi. Biz buradan ortadan paylaştık. Sağ taraf bizim, sol tarafta kayınbiraderimin evi. Şimdi balkon demiri yaptırıyoruz. İnşallah aşama aşama göstereceğim sizlere. Balkonumuz aşama aşama gidiyor. Bu köşelere üç tane direk konuldu. Burada da aşağıda köpeğimiz yatıyor. Bu da ceviz ağaçlarımız.
Abi.
Çok fazla yok ama cevizimiz var.
Ben burada geldim ki emanet. Gelsin ki. Haksal maksal gelsin ki. Aynı gece konduğunu hesap geldin oraya. Hem yerine kondun oraya. Kapın mı var, şeyin mi var, sen mi var, neyin var da seninle konuşabiliyorum bana. Doğru mu?
Balkonumuz böyle aşama aşama geliyor. Buraya da küçük bir kapı yaptırıyoruz. Köpekler falan çıkmasın diye. Kapıda köpeğimizi gördünüz. Küçücük bir kapı yaptırıyoruz. Yavaş yavaş zamanla tamir olacak. Tuğlaların altına da yağmur oluğu yaptıracağız. Tuğla oluğu mu, yağmur oluğu mu? Bir de bunları güzel bir boyadık mı?
Vallahi. Yaptığım tarlalar için cennet ettiği yani. Nasıl çıktı, ne yapıyor?
Geldi de düşen mi işin yani bana?
Orada anam gelin onlara emanet edin.
Hadi aha. Nasıl abi?
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah bittikten sonra tekrar bir daha çekeceğim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.